Merhaba, bugün size çift el butonundan bahsedeceğim. Çift el butonumuzu kullanabilmek için ilk önce girişlerimizi tanımlayalım. Çift el butonu sol ve sağ olmak üzere iki adet, iki tane girişi kullanacağım burada. Ve çift el butonlarım 1O2, yani bir tane buton içinde iki tane kontak var ve bu kontakların durumu ters. Biri açıkken biri kapalı. İlk önce kanal ayarlarıma gelip kanalları aktive ediyorum. 1O2'yi seçiyorum. Demin söylediğim gibi iki kanal non-equivalent seçmem gerekiyor. 4 telli bağlantı olduğu için bunu seçiyorum. Bir de burada Channel Failure Acknowledge var. Burada otomatik seçeceğim bunu. Bunun ne anlama geldiğini ilerleyen bölümde söyleyeceğim tekrardan. Sensör beslemem ise external. Bunu değiştirmiyorum. Şimdi buraya çift el butonumun bloğunu ekliyorum. Sonrasında girişlerini bağlıyorum. Bir tane left, bir tane de right için bağlantı yapıyorum. Bakın, right olan kırmızı oldu. Bunun ne anlama geliyor? Bu kanal ya açılmamış ya da kullanılmıyor diyor. Bir şekilde disable edilmiş diyor. Hemen PLC ayarlarıma geliyorum. Bakıyorum kanal 3 gerçekten aktive etmemişim. Hemen gelip bunu tekrardan aktive edip bu ayarları tekrar yapıyorum ikisi için de. Burada Channel Failure Acknowledge manuel olarak bıraktım. Ama otomatik yaparsanız her ikisinin arızasında da otomatik olarak hata resetlenecektir. Bakın, hata gitti şu anda. İki tane girişim var. Biri enable, biri discrepancy time. Discrepancy time dediğimiz olay iki butonun birbiri arasındaki gecikmesi. Yani bir butona bastıktan sonra diğer butona ne kadar geç basmam gerektiği, yani bu ikisi arasındaki gecikmenin ne kadar olduğunu belirtiyorum. Bir saniye yazdım. Ama bakın, bu bir saniyenin doğru olup olmadığını çalışmada göreceğiz. Enable'da true yapmam gerekiyor bu bloğun çalışması için. Compile ediyorum ve programımı PLC'me gönderiyorum. Evet, şimdi online oluyorum. Bakın, discrepancy time'ım 1. Bloğum enable. Çift el butonlarım şu anda true'ya döndürüyorum ama çıkışım hiçbir şekilde değişmiyor. Bunun nedenini öğrenmek için bloğun üzerine gelip F1 yapmanız gerekiyor.
Bakın, F1 yaptıktan sonra discrepancy time'ın 0 ile 500 milisaniye arasında olması gerektiğini söylüyor. Ben 1 saniye girmiştim. Maksimum 500 milisaniye kadar çıkabiliyorsunuz. Bu da safety'nin gerekliliği, yani bloğun çalışma gerekliliği diyebiliriz. Ama standartta 50 ya da 100 milisaniye işinizi görecektir. Şimdi bu bloğun çalışmasını diğer yaptığım çalışmalara ekliyorum. Buraya bir tane daha AND butonu koyuyorum. Two hand'in çıkışını buraya atıyorum. Bütün şartlarım varsa çıkışım çekecektir. Şu anda bunu tekrardan PLC'ye göndermem gerekiyor. Reboot işlemlerini her değişiklikten sonra yapmanızı öneririm. Safety'de bu önemli. Hem F-Signature'ın güncellenmesi anlamında hem de konfigürasyonun güncellenmesi anlamında önem arz ediyor. Bakın, şimdi tekrardan online olalım. Çift T butonumuz düzgün çalışıyor mu kontrol edelim. Şu anda iki buton da kapalı durumda, basılmıyor. Bastığımda bakın true'ya döndü. Bıraktım, false oldu. İkisinin arasındaki gecikme olursa eğer 500 milisaniyeyi geçerse PLC kırmızı hataya düşecek. Bakın error tarafı sağ üstte bakarsanız bakın error'a düştü. Biri gelip giderse de aynı durum oluyor. Veya ikisi aynı anda basılmazsa da oluyor. Bu gibi durumun önüne geçmek için demin dediğimiz gibi Channel Failure Acknowledge'ı otomatik yaparak bu durumu geçebiliriz.